İlk yarıda iki farklı devreye giren bir takım. İkinci yarıda baskıya cevap veremeyen bir Webyeni takımı. Favori bir rakip otoritörler tarafından Hunca takımı. Güzel bir oyun geldi denilen kapı tur aralandı. Döndü bugün hüzün.
Vallahi açıkçası bugün çok üzgünüz çünkü yani maç çok ortadaydı ve ben maçın sonuna kadar kazanacağımızı düşünüyordum ve iyi mücadele ettik gerçekten. Ama yani problem bizim yedeksiz maçlara gelmemizde oluyor biraz. Ya orada da bizim inisiyatifimizde olan bir şey değil. Elimizdeki oyuncu sayısı da belli. Rakipler daha geniş kadrolara sahip. Bunun sıkıntısını çektik. Turnuva açısından iyi bir tecrübe oldu bizim için.
Aslında baktığınızda ilk kez katıldığınız bir organizasyonda yani çeyrek finale belki de adınızı yani kaçan bir penaltıyla yazdıramadınız. Şu anki bu başarı da bence büyük bir başarı olarak kabul etmesi lazım Webyen'in ama önemli olan dediğiniz gibi bu yedeklere bir çözüm bulunması lazım önümüzdeki dönemki turnuvalar için.
Ya biz turnuvanın başında hep şunu konuşuyorduk. Ya işte rakipler çok iyi. Biz acaba maç kazanabilir miyiz, gol atabilir miyiz? Bugün bu noktada artık nasıl çeyrek final çıkamadık bunu konuşuyoruz. Yani anladık ki biz burada her iki takımdan birini yenebilecek güçte bir ekipmişiz. İnşallah takımımızı biraz daha güçlendirirsek favori takım biz olacağız herhalde önümüzdeki turnuvalarda.
Peki başarılar diliyoruz. Turnuvaya katıldınız, renk kattınız, centilmenliklerinizle zaten çok dikkat çektiniz. Bugün de her pozisyondan sonra rakibi kaldıran bir Webyeni takım vardı. Bunun için biz de çok teşekkür ediyoruz Webyen'e. Başarıların devamını diliyoruz. Teşekkürler, sağ olun.